Gözlerini bir açıyorsun, masmavi bir gökyüzü ve bir çift göz. Şöyle bir deniyorsun ama yok, olmuyor. Annen hortumuyla seni usulca doğrultuyor. Ve sen daha ne olduğunu anlamadan annenin gurultulu bağırışıyla etrafını bir anda onlarca dişi fille çevriliyor. Teyzelerin, ablaların, kuzenlerin, tüm aile burada olduğuna göre şimdi kutlama zamanı. Çünkü sürüye 1 metre boyu ve 100 kiloluk cüssesiyle minicik bir prenses katılmış durumda. Önce 22 aylık inanılmaz gebelik rekoru için annene bir madalya takılıyor. Ardından parti başlıyor. Gelen herkes burnuyla seni koklayıp nazikçe okşamaya başlıyor. Bu, aslanlardaki gibi bir kabul etme değil. Saf sevgi ve coşkuyla dolu bir hoş geldin kutlamasıdır. Seni heyecanla saran, nazikçe dokunan, koklayan ve ayağa kalkman için cesaret veren bir ailenin en küçük çocuğusun. Vay be, ne hayat ama! Bu karmaşanın içinde annen sana ismini de fısıldıyor. Evet, bir isim. Siz Afrika filleri belirli bir bireye hitap etmek için ona özgü benzersiz bir seslenme kullanıyorsunuz.